altıncı sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa yüz dört, üçüncü tema sonu değerlendirme çalışmaları, galaksilere yolculuk. Galaksi ya da diğer adıyla gökada, kütle çekimi tarafından bir arada tutulan gaz, toz ve milyarlarca yıldız anlamına geliyor. Gökadalar o kadar büyük bir uçtan uca genişlikleri bin ya da yüz binlerce ışık yılı olabilir. Evrende son araştırmalara göre iki trilyon galaksinin olduğu tahmin ediliyor. Yapılan araştırmalara göre ilk galaksiler on dört milyar yıl önce oluşmuş. Nasıl oluştuklarına dair iki teori var. Yukarıdan aşağıya teorisine göre galaksiler milyonlarca yıl önce gerçekleşen bir çökme sonucu oluşmuş. Aşağıdan yukarı teorisine göre ise ilk önce yıldız kümeleri gibi küçük yapılar oluşmuş. Ama bunlar teori tabii. Yeni bir teori çıkarsa haberdar ederiz. Galaksilerde tam olarak kaç yıldız olduğunu bilinmese de tahmin olarak on milyon ile bir trilyon arasında olduğu düşünülüyor. Bu yıldızların hepsi de o galaksinin sahip olduğu kütle çekimiyle birbirine bağlı. Cüce galaksiler on milyon, dev galaksiler ise trilyonlarca yıldız içeriyor. Peki sence bizim bulunduğumuz galaksi hangisi? Güneş sisteminin ve dolayısıyla dünyamızın da içinde bulunduğu galaksi Samanyolu. Evrendeki galaksilerin çoğu sarmal galaksilerden oluşuyor. Kolu olmayan ve yuvarlak bir şekle sahip olan galaksilere eliptik galaksi deniyor. Bu iki ayrımın dışında kalan galaksiler ise düzensiz galaksiler deniyor. bir. Son araştırmalara göre evrendeki galaksi sayısının ne kadar olduğunu tahmin edilmektedir. iki trilyon galaksinin olduğu tahmin ediliyor. iki. Dünyamızın içinde bulunan galaksinin adı Samanyolu galaksisi. üç. Galaksilerin şekilleri hakkında bilgi verelim. Galaksilerin şekilleri farklılık gösteriyor. Sarmal galaksiler sarmal kolları olan galaksilere deniyor. Evrendeki galaksilerin çoğu sarmal galaksilerden oluşuyor. Kolu olmayan ve yuvarlak bir şekle sahip olan galaksilere eliptik galaksi deniyor. Bu iki ayrımın dışında kalan galaksiler ise düzensiz galaksiler deniyor. dört. Buradaki galaksinin adlarını yazalım. Düzensiz, sarmal, eliptik. Sayfa yüz beş doğru yanlış. yirminci yüzyılda sıcaklık ortalamaları arttı cümlesinde altı çizili sözcük birleşik sözcüktür. yüz yıl birleşik sözcük doğru. Yazar ikinci kitabın yayımladığı cümlesi alt çizili sözcük basit. Evet, yazmaktan yazar türemiş olduğu için yanlış. Bu hikaye çok ilgi çekici cümlesinde alt çizili sözcük türemiştir. Hikaye basit olduğu için yanlış. Bu yıl ilkbahar. Buradaki ilkbahar arkadaşlar birleşik sözcüktür. Doğru. Apartman arasındaki boşlukta, boşluk kelimesi arkadaşlar türemiştir. Doğru. Boştan boşluk. Ağacın gölgesinde oturduk cümlesinde alt çizili sözcük türemiş sözcüktür. Gölge arkadaşlar basittir. Yanlış.
Ay tutulmasını izlemek üzere gökyüzüne baktı. Yeterince yağmur yağarsa barajlar dolacak. Hava soğuduğu için pikniğe erteledik. Temiz hava alma için ormanda biraz yürüdü. yedi. Aşağıdaki cümlelerin ifade ettiği anlamı cümlelerin karşısındaki kutuya işaretleyelim. Sebze almak için pazara gitti. Amaç sonuç. Müzik dinleyebiliyorsun ama sesini fazla açma. Dinleyebilirsin ama sesini fazla açma. Koşul. Selden dolayı bodrum kata su bastı. Neden sonuç. Toplantıya katılma için aramızdan ayrıldı. Amaç sonuç. Annesini görmeye hafta sonu köye gitmiş. Amaç sonuç. İyilik edersen iyilik bulursun. Koşul. Geceyi çalışarak geçirdiğinden masada uyuyakalmış. Neden sonuç. Sayfa yüz altı, sekizinci soru. Numaralanmış cümlelerde alt ilgili hangisi söylenemez? Birinci cümlede koşul anlamı vardır. Erken yat ki sabah erken kalkabilirsin. Doğru. İkinci cümlede neden sonuç vardır. Sınavı geçmek için gecesini gündüzüne kattı. Neden sonuç değil ama sonuç var. Yanlış. dokuz. Aşağıdaki grafikte bir ülkenin yıllara göre ağaç serveti miktarı verilmiştir. Hangisi söylenebilir? Bu ülkede bin dokuz yüz seksen üçten önce ormanlık alan bulunmaktadır. Bu grafik sadece seksen üçte başladığı için arkadaşlar bu ifade yanlış. Orman varlığı sürekli artış göstermiştir. Doğru. Cevabımız B şıkkı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. altıncı sınıf Türkçe ders kitabı sayfa yüz dört, üçüncü tema sonu değerlendirme çalışmaları, galaksilere yolculuk. Galaksi ya da diğer adıyla gökada, kütle çekimi tarafından bir arada tutulan gaz, toz ve milyarlarca yıldız anlamına geliyor. Gökadalar o kadar büyük bir uçtan uca genişlikleri bin ya da yüz binlerce ışık yılı olabilir. Evrende son araştırmalara göre iki trilyon galaksinin olduğu tahmin ediliyor. Yapılan araştırmalara göre ilk galaksiler on dört milyar yıl önce oluşmuş. Nasıl oluştuklarına dair iki teori var. Yukarıdan aşağıya teorisine göre galaksiler milyonlarca yıl önce gerçekleşen bir çökme sonucu oluşmuş. Aşağıdan yukarı teorisine göre ise ilk önce yıldız kümeleri gibi küçük yapılar oluşmuş. Ama bunlar teori tabii. Yeni bir teori çıkarsa haberdar ederiz. Galaksilerde tam olarak kaç yıldız olduğunu bilinmese de tahmin olarak on milyon ile bir trilyon arasında olduğu düşünülüyor. Bu yıldızların hepsi de o galaksinin sahip olduğu kütle çekimiyle birbirine bağlı. Cüce galaksiler on milyon, dev galaksiler ise trilyonlarca yıldız içeriyor. Peki sence bizim bulunduğumuz galaksi hangisi? Güneş sisteminin ve dolayısıyla dünyamızın da içinde bulunduğu galaksi Samanyolu. Evrendeki galaksilerin çoğu sarmal galaksilerden oluşuyor. Kolu olmayan ve yuvarlak bir şekle sahip olan galaksilere eliptik galaksi deniyor. Bu iki ayrımın dışında kalan galaksiler ise düzensiz galaksiler deniyor.
bir. Son araştırmalara göre evrendeki galaksi sayısının ne kadar olduğunu tahmin edilmektedir. iki trilyon galaksinin olduğu tahmin ediliyor. iki. Dünyamızın içinde bulunan galaksinin adı Samanyolu galaksisi. üç. Galaksilerin şekilleri hakkında bilgi verelim. Galaksilerin şekilleri farklılık gösteriyor. Sarmal galaksiler sarmal kolları olan galaksilere deniyor. Evrendeki galaksilerin çoğu sarmal galaksilerden oluşuyor. Kolu olmayan ve yuvarlak bir şekilde sahip olan galaksilere eliptik galaksi deniyor. Bu iki ayrımın dışında kalan galaksiler ise düzensiz galaksiler deniyor. dört. Buradaki galaksinin adlarını yazalım. Düzensiz, sarmal, eliptik. Sayfa yüz beş doğru yanlış. yirminci yüzyılda sıcaklık ortalamaları arttı cümlesinde alt çizili sözcük birleşik sözcüktür. Yüzyıl birleşik sözcük doğru. Yazar ikinci kitabın yayımladığı cümlesinde alt çizili sözcük basit. Evet, yazmaktan yazar türemiş olduğu için yanlış. Bu hikaye çok ilgi çekici cümlesinde alt çizili sözcük türemiştir. Hikaye basit olduğu için yanlış. Bu yıl ilkbahar. Buradaki ilkbahar arkadaşlar birleşik sözcüktür. Doğru. Apartman arasındaki boşlukta, boşluk kelimesi arkadaşlar türemiştir. Doğru. Boştan boşluk. Ağacın gölgesinde oturduk cümlesinde alt çizili sözcük türemiş sözcüktür. Gölge arkadaşlar basittir. Yanlış. Ay tutulmasını izlemek üzere gökyüzüne baktı. Yeterince yağmur yağarsa barajlar dolacak. Hava soğuduğu için pikniğe erteledik. Temiz hava alma için ormanda biraz yürüdü. yedi. Aşağıdaki cümlelerin ifade ettiği anlamı cümlelerin karşısındaki kutuya işaretleyelim. Sebze almak için pazara gitti. Amaç sonuç. Müzik dinleyebiliyorsun ama sesini fazla açma. Dinleyebilirsin ama sesini fazla açma. Koşul. Selden dolayı bodrum kata su bastı. Neden sonuç. Toplantıya katılma için aramızdan ayrıldı. Amaç sonuç. Annesini görmeye hafta sonu köye gitmiş. Amaç sonuç. İyilik edersen iyilik bulursun. Koşul. Geceyi çalışarak geçirdiğinden masada uyuyakalmış. Neden sonuç. Sayfa yüz altı, sekizinci soru. Numaralanmış cümlelerde alt ilgili hangisi söylenemez? Birinci cümlede koşul anlamı vardır. Erken yat ki sabah erken kalkabilirsin. Doğru. İkinci cümlede neden sonuç vardır. Sınavı geçmek için gecesini gündüzüne kat. Neden sonuç değil ama sonuç var. Yanlış. dokuz. Aşağıdaki grafikte bir ülkenin yıllara göre ağaç serveti miktarı verilmiştir. Hangisi söylenebilir? Bu ülkede bin dokuz yüz seksen üçten önce ormanlık alan bulunmaktadır. Bu grafik sadece seksen üçte başladığı için arkadaşlar bu ifade yanlış. Orman varlığı sürekli artış göstermiştir. Doğru. Cevabımız B şıkkı.